Her şeyi bilen adamla Mutfakta'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan tam bir sene önce seyahatlerim esnasında benzinlikten fahiş fiyatlarla almış olduğum Nescafe Express'in vanilyalı tarifini paylaşmıştım. Ve şimdi sizlerle beraber Nescafe'nin soğuk vanilyalı kahvesini yapacağız. Çok daha güzel, çok daha lezzetli olacak. Hem de hayal edemeyeceğiniz bir rakama çıkıyor. Tek tek ben size şimdi malzemelerini paylaşacağım. Nasıl? O zaman YouTube'da daha yeni yeni videolar koyuyordum ve o kadar da üstüne düşmediğim bir çekim kalitesi ve anlatım tarzı olan bir videoydu. Ama bu sefer gelen yorumlar, istekler, mailler, Nescafe Express'in diğer çeşitleri ve ayrıntılı bir video yapmam için isteklerle doluydu. Şimdi Nescafe Express'in 4 çeşidini de bu videoda beraber yapacağız. Orijinal tarifi yapacağız. Vanilyalısını yapacağız. Karamellisini ve yoğun kahveli olanını yapacağız. Bir diğer videoda ise Starbucks'ın o meşhur soğuk kahvelerini ve piyasada yüksek fiyatlı satışı olan 15 ile 17 lira arasında marketlerde bulabileceğiniz Double Shot Espresso'sunu da kanalımızda tarif olaraktan yayınlayacağız. Şimdi gelelim tarifimize. Tarifi yapabilmek için şöyle 2 litrelik bir sürahiye ihtiyacımız var. Temel olaraktan orijinal kahveli olanıyla, yani Nescafe Express orijinalle başlayacağız. Sonrasında içerisine eklemeler yapıp diğer 3 çeşidi de oluşturmuş olacağız. Soğuk kahvemizi yaparken isterseniz bunu bir seferde de tüketebilirsiniz. Veya bizim gibi önceden içtiğiniz meyve suları ve meşrubatların şişeleri varsa, ki bunları atmayın, mutlaka elinizde bulundurun. Bir şişe kapatma aparatı ve her yerde kolaylıkla bulabileceğiniz gazoz kapaklarıyla kendi şişeli ürünlerimizi yapacağız. Buzdolabında sakladığınız sürece bir hafta boyunca rahatlıkla tüketebileceğiniz bir tarif olacak.
Bu tarifimizi yaptığımızda kullandığımız bütün malzemelerle toplamda 1,5 litreye yakın soğuk kahve çıkaracağız. Yani bu demek oluyor ki 6 kutu soğuk kahveye eşdeğer ürün yapmış olacağız. Marketlerde 45 ile 50 lira arasında bu 6 kutuyu da alma şansınız var. Ama bizim kendi maliyetlerimizi hesapladığımız zaman yaklaşık olaraktan 12 liraya bu 6 kutuyu yapmış olacağız. Ana malzememiz Nescafe. Nescafe'nin Gold'unu tercih ediyoruz. Gold'unun aroması biraz daha yüksek. Ama siz isterseniz Nescafe Klasik'le de yapma şansınız var. Klasik tarifimiz için her 250 mililitre soğuk kahvemize toplamda 2,5 tatlı kaşığı Nescafe kullanacağız. Sonrasında yoğun kahveli tarifimiz için de ekstradan bir 2 kaşığa daha ihtiyacımız olacak. Onu da bir bardağa alıyoruz. Ve üzerine önceden kaynattığımız 250 mililitre sıcak suyumuzu gönderiyoruz. Diğer yoğun kahveli için de üzerine bir parmak geçecek kadar sıcak su ilave edip onu da çözdürüyoruz. Şeker olaraktan esmer şeker kullanıyoruz. Eğer sizin elinizde esmer şekeriniz yoksa normal sofralık beyaz şeker de tercih edebilirsiniz. Ama esmer şekerle çok daha güzel oluyor. Orijinal tariflerde ve fabrikasyon ürünlerinin içerisinde genelde şeker şurubu kullanılıyor. Bu pek de sağlıklı bir şey değil aslında. Biz daha sağlıklı olması için esmer şeker kullanacağız. Damak zevkinize göre bu şeker oranını yükseltebilirsiniz de. Ama biz her bir 250 mililitre için bir çorba kaşığı dolusu şeker kullanacağız. Ve tarifimiz için olmazsa olmazlardan bir tanesi de Coffee Mate krema. Bundan da 2 çorba kaşığı kadar ilave ediyoruz. Bir miktar kuru ürünlerimizin içerisinde erimesi için bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ve bunun üzerine 700 mililitre süt ilave ediyoruz.
Ve son olaraktan da 200 mililitre standart krema kullanacağız. Kremamızı da içine gönderip ve karışımımıza en son olaraktan da yaklaşık olaraktan yarım su bardağı kadar kırık buz ekleyeceğiz veya küçük buz kalıplarıyla buz yapma şansınız varsa bundan da koyabilirsiniz veya normal kalıpları kıraraktan da eklemeniz mümkün. Şimdi hepimizin evinde mutlaka bir blender vardır. Bir el blenderıyla bunu iyice homojenize olana kadar karıştıracağız. Evet. 30 saniye kadar karıştırmamız yeterli geliyor. Blenderımızı bir kenara aldık. Ve bir huni yardımıyla önceden sterilize ettiğimiz şişemize karışımımızı gönderiyoruz. Doldurduktan sonra hafifçe vuraraktan içerisindeki hava kabarcıklarının yukarı çıkmasına izin verin. Böylelikle kapağını kapattığınız zaman buzdolabında daha uzun süre saklama şansınız olacak. İçerisinde hava kabarcıkları kalırsa bu sefer bozulması daha da hızlanacak. Mümkün olduğunca için hava kabarcığı bırakmamaya özen gösterin. Ve hazırladığımız Nescafe orijinalimizi kapatıyoruz. Herhangi bir sızıntı var mı diye bir kontrol ediyorum. Hiçbir sızıntımız yok. Şimdi kendi ürününüzü şişelediğiniz zaman etiket de hazırlama şansınız var. Bu inisiyatifinize kalmış bir şey. Arkası yapışkanlı A4 kağıtlar satılıyor. Printer'ınız varsa printer'dan bastırabiliyorsunuz. Ya da bazı özellikçilerde, kırtasiyelerde renkli çıktılar alma şansınız var. Bu kağıtların üzerine çıktı alıp da kendi etiketinizi tasarlayabilirsiniz. Böylelikle dışarıda tükettiğiniz zaman kendi markanızla ya da kendi logonuzla size özel bir soğuk kahveniz olacak. Evet, gayet şık oldu. Tabii bunu illa da böyle şişelemek zorunda değilsiniz. Açılır kapanır kapak pet şişeleriniz varsa onlara da koyabilirsiniz. Veya standart termos bardaklar herkesin mutlaka arabasında ya da kendine özel olarak almış olduğu Bu termos bardaklara veya normal termoslara, bunlar hem sıcak hem soğuk için kullanılan standart termoslar. Bunların da içerisine koyup buzdolabında tuttuğunuz zaman çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Aynı zamanda spor yapanlar ya da spor salonuna gidenlerin kullanmış olduğu termos bardaklar da aynı işinizi görecektir. Evet, orijinal tarifimizi yaptık. Şimdi sıra geldi yoğun kahveli tarifimizi yapmaya. Yoğun kahveli için eritmiş olduğumuz kahvemizi büyükçe bir bardağa alıyoruz. Ve içerisine orijinal soğuk kahvemizi dolduruyoruz. Bir miktar bir karıştıracağız. Ve bunu da şişemize veya saklayacağımız herhangi bir kabın içerisine alıyoruz. Evet, yoğun kahveli Nescafe Express'imiz de şişelendi. Şimdi bunun da kapağını kapatıyoruz. Üzerine etiketimizi basıyoruz. Evet, yoğun kahvemiz de tamamdır. Sıra geldi vanilyalı ve karamelli yapmaya. İlk olaraktan vanilyalı yapacağız. Çünkü karamelli olan kahvemizin içerisinde ayrıyeten vanilya da var. Bu yüzden ikisini de aynı karışım içerisinde yapmamız mümkün. Vanilyalı karışımımız için Dr. Oetker'in sıvı vanilyaları var. Bunlar normal vanilyalar gibi gayet ucuz şeyler ve büyük marketlerde, Migros, Carrefour veya metrolarda çok kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Toz vanilya kullanmıyoruz çünkü toz vanilyanın içerisinde biraz daha nişastamsı bir lezzet var ve bu içecek ürünlerinde pek de iyi sonuçlar vermiyor. Sıvı vanilya bulamazsanız Fo, Limpo gibi kokteyl şuruplarının vanilyalı şurubunu da kullanmanız uygun olabilir. Şimdi yaklaşık olarak da 1 mililitre kadar sıvı vanilya kullanacağım. Ve tekrardan blenderım yardımıyla 1 dakika kadar karıştıracağım. Evet, vanilyalı olanı da hazırladık. Şimdi onu da şişeme alıyorum. Ve vanilyalıyı daha çok sevdiğim için bir bardak da içmek için kendim alıyorum. Vanilyalı kahvemizin de kapağını kapattıktan sonra üzerine etiketimi basıp karamelli kahvemi yapmaya başlıyorum. Karamelli kahve için bir karamel sosuna ihtiyacımız var. Bu herhangi bir marka bir karamel sosu işinizi görecektir. Bundan 2 çorba kaşığı kadar ilave ediyorum.
Ve son kez blenderım yardımıyla karamel sosunun da iyicene karışmasını sağlıyorum. Ve karamelli kahvemi de şişeme alıyorum. Kalanını da ayrı bir bardağa alacağım. Ve son şişemin de ağzını kapatıp etiketini de yapıyoruz. Evet, çok basit malzemeler kullanarak da ve birkaç dakika içerisinde kahvelerimizi yaptık. Gayet güzel bir şişeledik ve istediğimiz zaman buzdolabından çıkartıp tüketeceğiz. Şimdi ilk olarak da en sevdiğim vanilyalı karışımın bir tadına bakacağım. Kesinlikle orijinal Nescafe'nin vanilyalısıyla arasında hiçbir fark yok. Tam tersine bizim yaptığımız çok daha lezzetli. Çünkü içerisinde yapay şeker kullanmadık. Doğal esmer şeker kullandık ve çok daha güvenle tüketebileceğiz. Bir de karamelliden bir bardak kadar artmıştı. Bir de karamellinin tadına bakalım. Karamelli de gerçekten çok başarılı. Nefis bir karamel tadı geliyor. Nescafe'nin karamelli kahvesini pek tercih etmesem de kendi yaptığım karamelli kahve çok daha kremsi ve güzel bir lezzete sahip. Eminim siz de denediğiniz zaman en çok karamelli olanı hoşunuza gidecek. Tabii benim bunlar da favorilerim arasında yoğun kahveli olanı var. Bu biraz daha acımsı bir kahve tadına sahip. Sabahları özellikle çok güzel gittiğini söyleyebilirim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yakında hayatınızı kolaylaştıracak, evde yapabileceğiniz bütün her şeyi kanalımızda sizlerle paylaşacağım.